Hepinize merhaba kıymetli izleyenler. Türkiye ve dünya'dan önemli gelişmelerle sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. NATO'da kritik toplantı gerçekleşiyor. Türkiye'nin talepleri belli oldu. NATO Savunma Bakanları bugün Brüksel'de bir araya geliyor. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar toplantıda Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya'dan beklenti ve taleplerini gündeme getirecek. Yaklaşık dört aydır devam eden Rusya-Ukrayna savaşı ve İsveç ile Finlandiya'nın NATO üyeliğinin tartışıldığı bir dönemde NATO'da iki önemli toplantı gerçekleştiriliyor. NATO üyesi ülkelerin savunma bakanları on beş on altı Haziran tarihlerinde NATO karargahında bir araya geliyor. Türkiye'yi temsilen Milli Savunma Bakanı Akar da toplantıya katılmak üzere akşam saatlerinde Belçika'nın başkenti Brüksel'e hareket edecek. Toplantılar kapsamında NATO karargahındaki oturumlara katılacak Bakan Akar, NATO Genel Sekreteri Stoltenberg başta olmak üzere ikili görüşmeler de yapmayı planlıyor. Savunma Bakanlarının ardından yirmi sekiz otuz Haziran'da da İspanya'nın başkenti Madrid'de NATO Liderler Zirvesi yapılacak. Rusya-Ukrayna Savaşı ve NATO'nun iki bin otuz stratejik konsepti tanımlaması Madrid'deki zirvenin ana başlıklarını oluşturacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katılacağı zirveye İsveç ve Finlandiya da davetli. İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine sıcak bakmayan Ankara'nın iki İskandinav ülkelerinden talepleri terör örgütleri P K K, Y P G ve FETÖ bağlantılı kişilerin iadesi ve bu örgütlerle bağlantılı kurum ve derneklerin faaliyetlerinin engellenmesi yer alıyor. Ayrıca bu iki ülkenin Türkiye'ye uyguladığı savunma sanayi kısıtlamalarını kaldırmaları da Türkiye'nin öncelikli talepleri arasında.